Arkadaşlar kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Elin. Şu an sizlerle beraber bir arkadaşlar şöyle diyeyim, e, short videosu çekeceğim ve size bu short videoları nasıl çektiğimi göstereceğim.
Arkadaşlar iyi dinleyin burayı çünkü burası çok önemli.
Hadi o zaman geçelim. Bu arada arkadaşlar ben biraz hastayım. <coughs> Sesim kötü çıkmış olabilir. O yüzden özür dilerim. Bu gördüğünüz elimdeki GoPro ile. Arkadaşlar buradaki yapacağım hareket. Başta şurayı bir yere sabitlemem lazım.
Burada bayağı deniyorum ama olmuyor. En sonunda pes ediyorum.
Tamam, buraya uygun, gayet güzel. Arka planda güzel çıkıyor. Tamam, şu ayıcık tutsun. Arkadaşlar şu an üstümü değiştireceğim. Bunu giydim. Değişim şey yapacağım. Hadi bir. Başlatayım.
Burada kaç kez deniyorum ama asla hiçbir şekilde olmuyor.
Ay yapamadım ya. Şarkı koymayı unuttum. Tamam, şimdi başlatabilirim.
Tá muito quente aqui, eu tô morrendo de calor. Chata tá pegando fogo, é
Heh, tamam, durdurdum. Burada kıyafetimi değiştirmem lazım hızlıca.
tesão ou é amor? Ai, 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 você me dá muito
Oh, tamam. Ay.
calor. Tá muito,
Bitti. Tamam. Şimdi bir izletelim size arkadaşlar.
tá muito quente aqui, eu tô morrendo de calor. Pegando fogo, é tesão ou é amor? Ai, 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 você me dá muito de calor. Chata.
Evet arkadaşlar, videom bu şekildeydi. Sizce nasıl arkadaşlar? Çok merak ediyorum şu an. Aşağı hemen yorumları yazın. Hemen aşağı yorumları yazın. Hemen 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 aşağı yorumları yazın. Hemen arkadaşlar size hemen hemen söylüyorum.
Şu anki yani buradaki bölüm ne alaka ben bunu bilmiyorum. Abi burada diyor ki ben oynayacağım.
Ee, bunu dışarıda buldum. İyi geceler.
Ben bunu nasıl, neden yaptığımı bilmiyorum.
Neyse. Arkadaşlar şimdi diğer short videomuza geçelim. Bunu da bahçede çekeceğim arkadaşlar. Şurada. Tamam.
Burada bayağı böyle deniyorum, çalışıyorum ama sonucu güzel.
Oldu. Müziği ayarlayayım. Başlatıyorum.
Arkadaşlar hemen bunu giyiyorum. Bunu bırakıyorum.
Ağlasa kim ağlar arkamızdan? İşletmemiz sağlam, kar dolu kar. Sağlam, kar dolu kar. Söylesen fiyat.
Yaptım, yaptım. Ah, kapatamıyorum. Tamam. Arkadaşlar hemen videoyu gösteriyorum burada.
Söylesen fiyatı muhasebeci kaçıverir. Ağlasa kim ağlar arkamızdan? İşletmemiz sağlam, kar dolu kar dolu kar.
Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Sizce nasıl buradaki short videomuz? Şimdi de bir tane e, bir video bakacağım. Yani bilmiyorum. Arkadaşlar şarkımızı buldum hemen. Şu an kayda giriyorum. Bu gayet iyi şu an ama burada durmam lazım. Buradan beni çeksin böyle. Gayet güzel. Ya da vazgeçtim burası. Kayda giriyorum. bir, iki, üç.
Ne yapıyorsun?
Herkesin Barbie'si var. Benim de benim de eee eşeğim var. Şapla patlayın.
Hele eşeğini göster.
Bak işte burada. Bak. Eşek kendini göster.
Ne yapıyorsun?
Herkesin Barbie'si var.
Arkadaşlar videoyu hemen bu tarafa gösteriyorum.
Ne yapıyorsun?
Herkesin Barbie'si var. Benim de benim de eee eşeğim var. Şapla patlayın.
Hele eşeğini göster.
Bak işte burada. Bak. Eşek kendini göster.
Ne yapıyorsun?
Herkesin Barbie'si var. Benim
Evet arkadaşlar, burada videomuz böyle oldu. Sizce nasıl olmuş? Öpüyorum sizi. Diğer videoya geçelim. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizi çok seviyorum.